Aslan bir kere.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün TikTok izliyorsunuz yani siz. Geçiyorsunuz yani. Sıkılıyorsunuz. O zaman burada izleyebilirsiniz. Biz de izliyoruz.
Bu oyun sizi dinliyor. Sesinizi kaydedip N P C'lere yüklüyor ve böylece deneyimi daha korkunç hale getiriyor.
kırk dokuz altmış bir.
İray, seni taklit eden var.
Dans eden benim.
Seni taklit ediyor. Bu oyun sizi dinliyor.
Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketim.
Buralar kulak taşıyor. Ama senin üstüne koşarken görüyorsa
Kardeşimizin birisi demiş ki abi Dubai çikolatası ye, iki yüz elli K B yazmış. Kardeşim en sonunda aldım abi. Dubai çikolatası yiyoruz hep birlikte. Oh my god.
Güneşi al benden, geceyi al olur. Hayalin düşlerime dolunca geçmişim.
Mert kahvaltı hazır, hadi gel.
Arkadaşlar şimdi konuşma da açabilirim.
Dördüncü sınıfa.
Yok ya, neye?
Ben ananası aşıyorum. Bana ananas getirebilir misin?
Tamam.
Selam. Bugün kek yapıyoruz. Nasılsınız? Ben iyi. Umut'u kırdı. Şeker koydu. Ve karıştırdı. Aşık gibi aramadı.
Videomuza Halilişko'yalım odada.
Yapabilirsiniz.
Allah bu kadar. Bu da olabilir. Yani video kaydırmamıza gerek yok.
Uç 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 böceği annen sana terlik pabuç alacak. Uç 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 uç. Hadi. Ah be. İlk elim ilk elim bekleyin. Do re mi fa sol la si la. Bu sefer oldu lan. Lan nasıl geçemiyorsun? Bebek gibi yol.
Sigara ve alkolü bırakıyorum yüz yirminci gün. Vallahi önemli olan.
E o D J Série Jazz. E o D J Série Jazz.
Arkadaşlar bakar mısın?
otuz bir saniyede Ghastlar. Sadece Nether'da oluşabilirler. beş kalp yani on canları vardır ve sadece Nether'a
Merhaba.
Arkadaşlar bu çok
Hazır. E siz bu
Az önce tüm gerçeklik algım bozuldu. Minecraft'ta hareket ettikçe açlık barının azaldığını herkes bilir. Peki bunun aslında yanlış olduğunu söylesem bana inanır mıydınız? Çünkü bugün öğrendim ki koşmak, yüzmek, zıplamak ve hasar almak gibi bazı hareketler açlık barını farklı derecelerde azaltıyor. Sırasıyla karakterimizi en fazla yoran hareketler can yenilemek, zıplayarak koşmak ve hasar yemek. Ama bu açlık giderenler listesinde çok garip bir şekilde normal yürüme yok. Hani tam anlamıyla sıfır açlık götürüyor.
Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz.
Yani eğer zıplamak yerine basamak koyarsanız sadece yürüyerek